Herkese merhaba. MG markasının yeni HS PHEV modeli Türkiye'ye giriş yapıyor. Türkiye'de Doğan Trend Otomotiv tarafından temsil edilen MG markası, yeni nesil HS PHEV modelini Ekim ayında Türkiye'de satışa sunmaya hazırlanırken yeni modelin ön satışına başladı. Hibritin turbosu olarak öne çıkan iddialı model, 100 km üzerinde hiç benzin harcamadan elektrikli motorla yol alması, toplamda 1000 kilometreyi aşan menzili, turbo hibrit motoru ve ultra düşük yakıt tüketimi ile fark yaratacak. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda SAIC Londra Design Ofisi'nde geliştirilen yeni HS PHEV, yeni ön ızgarası ve daha ince farları ile SUV dizaynına daha teknolojik bir görünüm kazandırıyor. Diğer taraftan farları birbirine bağlayan merkezi siyah panel yeni otomobilin genişliğini vurguluyor. Arkada ise ön farların tasarımını yansıtan LED stop lambaları merkezi bir motifle birbirine bağlanırken özellikle geceleri dikkat çeken X şekli özgün bir ışık imzası oluşturuyor. MG'nin yeni nesil tasarım dilini yansıtan yeni HS PHEV, 1890 mm genişlik, 4670 mm uzunluk, 1663 mm yükseklik, 2765 mm aks mesafesi ve 441 litre bagaj hacmi sunuyor. Modelin artan aks mesafesi sayesinde araç daha geniş bir iç mekana kavuşmuş. Yeni HS PHEV 21.4 kW kapasiteli bataryası ve 55 litre yakıt deposuyla 1000 kilometrenin üzerinde menzile zorlanmadan ulaşıyor. Aracı rakiplerinden üstün kılan en önemli özelliği 100 kilometreyi aşan mesafeyi hiç yakıt harcamadan sadece elektrikli olarak kat edebilmesi. Böylece şehir içinde hiç yakıt harcamadan %100 elektrikli olarak, uzun yolda ise menzil endişesi olmaksızın benzinli olarak kullanılabiliyor. Yeni HS PHEV ultra verimli hibrit sistemiyle 100 kilometrede yalnızca 0.54 litre yakıt tüketimiyle rakipsiz bir değer ortaya koyuyor. Aracın teknik özelliklerine geldiğimizde yeni nesil yazılımı sayesinde 145 beygir gücündeki 1.5 litrelik turbo benzinli motoruyla 185 beygirlik elektromotoru kombine çalıştırıyor. İki motorun seri veya paralel çalışmasını sağlayan, sürücünün ihtiyacını anlayarak motorların birbiriyle ilişkisini optimize eden yazılım SAIC mühendisleri tarafından geliştirildi. Güç ihtiyacı olduğunda bir performans canavarına dönüşen otomobil, gündelik kullanımda ise şaşırtıcı bir ekonomi sağlıyor. İki motoru sayesinde toplamda 339 beygir güç, 365 Nm tork üreten araç 6.9 saniye içinde 0-100 km hıza ulaşmayı başarıyor.
SAIC Design Londra tarafından Avrupa müşterilerinin beklentilerine göre hazırlık yapılmış ve daha büyük hacim, işlevsellik, konfor, sade ve şık bir tasarım dili hedeflenmiş. 19 inç elmas kesim alaşımlı jantları, aerodinamik ve keskin yan silüeti, ön ve arka modern far grubuyla çok dinamik görünüme sahip yeni HS, içeride yalın ve sofistike dizayn anlayışıyla siyah ve taba olmak üzere iki farklı iç renk ile tercih edilebiliyor. Premium his yaratan malzemeler ile beraber sadelik önde tutulmuş. İddialı model yeni ve hızlanan yazılımıyla her biri 12.3 inç iki yüksek çözünürlüklü ekrandan oluşan tek parça geniş ekran, kablosuz akıllı telefon şarjı, hafızalı yan aynalar, bel desteği ayarlı 6 yönlü ve hafızalı sürücü koltuğu, otomatik bagaj kapağı, 360 derece çevre görüş kamerası, 8 hoparlörlü Hi-Fi ses sistemi ile donatılmış. Üstün teknoloji ürünü yenilikçi modeli ile MG, üstelik araç dışına elektrik verebilmeyi mümkün kılan V2L enerji paylaşım özelliğini ilk defa bir hibrit modelinde sunuyor. HS PHEV sunduğu yüksek güvenlik önlemlerinin yanı sıra yarı otonom sürüşe imkan tanıyor. Yaya ve bisiklet algılama özelliği ile aktif acil durum freni, şerit ihlali ikazı ile şerit takip desteği, şerit değiştirme desteği ile kör nokta monitörü, sürücü dikkat dağınıklığı uyarısı, ön çarpışma uyarısı, arka çapraz trafik uyarısı ve kapı açma uyarısı, adaptif hız sabitleyici, trafikte sürüş sistemi başta olmak üzere gelişmiş MG Pilot teknolojik sürüş destek sistemlerini standart olarak sunuyor. Yeni nesil MG HS'in ülkemizde satış fiyatı 2.090.000 TL olarak açıklandı. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.